Evet arkadaşlar. Şimdi bolilerimizi suyun içine atıp deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi boli suya atıyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Bakın alıyoruz. Atıyoruz. Gördünüz mü? Bakın. Bakın. Bakın alıyoruz. Ve atıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi bolilerimizi alıyoruz ve atıyoruz. Burada en mühim konu bu bolilerin fazla havaya kalkmaması ve aynı zamanda da dalgayla bu bolilerin oynaması. Yani bu şekilde olmasının sebebi hayvanı cezbediyor. Bakın şu şekilde dalgalandırdığımız zaman bakın boliler nasıl sallanıyor görüyor musunuz? Bu işte hayvanı cezbediyor. Bakın. Yani bu bataklığın içine dahi düşse ve misinaları biraz daha uzun yaptım. İp misinaları, rigleri yani. Sebebine gelince attığınız yer bataklık olabilir. Tabana kurşun veya yay ya da küspe batabilir. Ama boliler yukarıda kalır. Görüyorsunuz değil mi? Şu şekilde suyun dalgalanması, bakın bolilerin bu şekilde sallanmasına ve balığın cezbetmesine neden oluyor. Gördüğünüz gibi. Yani burada balığın dikkatini çekecek özellik suyun içinde devamlı dalga olur. Bu dalgalanmadan dolayı veya sazan kendi kuyruğuyla dalga yapar orada. Yaptığı esnada bu diğer sazanlar bu bolileri rahatlıkla görebilir. Ve tabi orayı da yemliyorsunuz daha önceden. Onu yemeye gelen bir hayvan bunu gördü mü dayanamaz ve sazan normal olarak ağzını açıp yemi almaz. Sorarak alır yemi. Ondan dolayı ilk başta boli ağzına geldiği an zaten ne yutmuş oluyor. Ondan dolayı şimdiden size bol trafiler dilerim. Gördüğünüz gibi ringin özelliği bu. Rig deyip geçmeyin. Bu diğer vereceğiniz yemlere ve takacağınız yemlere gerek kalmaz. Tek iğneyle avınızı rahatlıkla yapabilirsiniz. Eğer bunu taktırmazsanız bir sezon boyu kullanabilirsiniz. Koparmazsanız, berelemezseniz rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yem derdiniz olmaz. Durum bundan ibaret. Hepinize şimdiden hayırlı avlar dilerim.